8. sorumuzda yukarıda tahtada yazılı sayılardan hangisi kök 48 ile kök 108 arasındadır demiş. Öncelikle tahtada yazılı olan ifadelerin hepsini tek tek kök içerisine alırsak 4 kök 3 ifadesi eşittir 4 kök içerisinde 16 olarak 4'ün karesi olarak geçecek çarpı 3 kök 48 olarak buluruz. İkinci olarak 5 kök 3, 5 kök 3, 5 kök içerisine 25 çarpı 3 olarak gelecek. Buradan da kök 75 olarak buluruz. Üçüncü olarak 6 kök 3, 6 kök içerisine 36 olarak geçecektir. Çarpı 3, 36 ile 3'ü çarptığımızda 108 olarak buluruz. Dördüncü ifademiz de arkadaşlar 7 kök 3 eşittir. 7 kök içerisine 49 olarak gelir. 49 çarpı 3 diyoruz. Buradan da eşittir 147 kök 147 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize 48 ile 108 arasında diyor. Birincisini eledik çünkü 48'e eşit. 48'den örneğin sayımız x ise bizim x şu aralıkta olması isteniyor. Kök 48 ve kök 108. Kök 48'den büyük, kök 108'den küçük olan değerimiz kök 75. Yani kök 75'te 5 kök 3'tür. Cevap B seçeneği.